Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Videolarımıza devam ediyoruz. Uzun zamandır video atmıyorduk zaten. Yavaş yavaş malum kış geldi. Videolarımızı biraz hızlandıracağız. Dolayısıyla da sizlere köpeklerimizi anlatacağız. Bildiğiniz gibi Altın Kangal Köpek Çiftliği'nde birçok ırkı bulunduruyor ve üretiyoruz. Bunlardan biri Akbaş, Kangal ve Anadolu çoban köpeği. Bu köpekleri üretip bunlara muhafaza etmeye çalışıyoruz. Yalnız şunu da söylemek istiyorum ben. Anadolu çoban köpeği diye bir ırk yok zaten de. Hani insanların iri yapılı, kangalla melezlenmiş köpeklere Anadolu çoban köpeği ismi verildi. Aslında böyle bir ırk yok, böyle bir ırk çalışması da yok. Ezelden de yani böyle bir ırk falan duyulmamıştır. Yarışmalarda veya işte yurt dışına yavru gönderirken buna benzer olayları gerçekleştirmek için Anadolu çoban köpeği ismi verilmiştir. Biz de tabii ki Anadolu çoban köpeği diye biliyor insanlar. Başka bir şey demeyiz. Dememize de gerek yok. Biz de Anadolu çoban köpeği diye tabir ediyoruz. Şimdi Anadolu çoban köpeği dediğimiz zaman genelde bu kara kırçıllı köpeklere Anadolu çoban köpeği diyoruz. Biraz daha kangal köpeğine yakın ama tam kangal köpeğinin e, anatomisini veya karakterini taşımayan köpeklere diyoruz. Biraz daha boyu posu büyük olan köpeklere diyoruz. Fakat Anadolu çoban köpeği derken böyle dağınık bir köpekten bahsetmiyoruz. Yani Anadolu çoban köpeklerinin de çok güzelleri var. Basarları düzgün olan, ne bileyim kafası gayet iyi olan, çok böyle malaklıyla melezlenmiş değil de kangalla, yani kangala daha yakın köpekleri tercih ediyorum ben. Özellikle basarları düzgün olan, anatomisi falan, fiziği atletik yapılı olan ve kuyruk tutan, böyle dağınık sallak köpekleri tercih etmiyorum. Ve akbaş köpeklerimiz var. Eskişehir yöresine ait köpeklerimiz. Ben akbaş köpeklerini biraz daha az bulunduruyorum elimde. Şu anda on beş tane falan e, akbaş köpeğim var. Akbaş köpekleri de daha agresif yapıya sahipler. Ve renk tonları bembeyaz olması ayrıca bir hoş görünüm veriyor hayvanlara. Ve yavrularının böyle küçükken tombul, bembeyaz, sevimli olması da ayrıca vatandaşlara güzel bir görünüm sağlıyor. Ve milli değerimiz olan bir köpektir tabii ki Akbaş'ta. Bu yüzden de akbaşları da üretiyorum. Ama az ve öz olmak şartıyla üretiyorum akbaşları.
Ve sürüde çok aktifler. Akbaşlarımız bizim sürüye gidiyor genelde. Sürüde çok güzel görev yapıyorlar. Ve sıcak iklime bayağı bir dayanıklı köpekler. Bu köpeklerin de ileriye taşınması için üretimini sağlayacağız. Elimizden geldiği kadar milli değerimize sahip çıkmaya çalışacağız. <clears throat> Ve şimdi kangal köpeğine gelelim. Kangal köpeği denilince böyle anlatımı kısa olan veya böyle yüzeysel anlatılacak veya es geçilecek bir köpek değil. Kangal köpeği çok karakterli bir köpektir. Yani anlatmayla, yaptığı hareketlerle, göreviyle, duygusallığıyla yani bayağı uzun anlatılacak bir köpektir. Anlatmaktan ziyade de arkadaşlar kangal köpeğini yaşamak daha ayrı bir şeydir. Yani öyle bir karakter yapısı var ki bu hayvanın. Nerede ne yapacağını, nerede nasıl davranacağını her şeyi bilmektedir bu kangal köpeği. Sürüde de çok güzel görev yapan bir köpektir. Sahibine yani alan korumada gerektiği yerde gerektiği şeyi yapan bir kapasitesi vardır kangal köpeklerin. Tabii kangal köpeklerinde renk tonları farklılığı vardır. Mesela boz karabaş vardır. Boz derken başka bozları kastetmiyorum. Ezelden gelen yani krem rengi olan hafif sırtı sarıya dönük olabilir. Az maskeli olabilir. Biraz daha yoğun maskeli olabilir. Bu tip köpeklerden bahsediyorum. Tabii biraz daha kızıl olabilir, sarı renkli olabilir, kırçıllı olabilir. Renk tonları değişebilir ama karakter yapısı ve anatomi yapısı değişmez kangal köpeklerinde. Dolayısıyla da kangal köpeklerini anlatmakla, böyle tarif etmekle olmaz yani. Yaşamak lazım. Kangal köpeği mesela buraya vatandaş geliyor, ya diyor kangal, iyi bir kangal köpeği nasıl olmalıdır? İyi bir kangal köpeği nasıldır? Ölçüleri nedir? Yani bu böyle bir saatte on dakikada anlatılacak bir konu değil arkadaşlar. Yüzeysel olarak anlatırsın. Dersin ki hani kangal köpeğinin işte postu böyle olacak, fiziği şöyle olacak falan filan dersin. Ama karakterini, böyle detaylı anatomisini, detaylı girişlerini anlatamazsın tabii ki. Biraz yaşamaları lazım yani kangal köpeğini. Zaten hemen öyle herkes kangal köpeğini anlatıyor olsaydı kangal köpeğinin bir kıymeti kalmaz yani.
Biz de çiftliğimizde kangallarımızı, akbaş çoban köpeklerimizi ve Anadolu çoban köpeklerimizi üretmeye devam edeceğiz. Bizi izleyen, bizi takip eden vatandaşlara elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağız. Aynı zamanda yavru ihtiyacı olan, yavru beslemek isteyen, evinde, sürüsünde, bağısında, bahçesinde böylesi insanlara da yavru temin edeceğiz. En iyisini temin etmeye çalışacağız. En güzelini üretmeye çalışacağız. Eminim ki zaten alan insanlar da en güzel şekilde besliyordur. En güzel şekilde bakıyordur. Bunlar da çok önemli. Yani köpeği aldım, işte önüne biraz süt koyayım veya biraz ekmek atayım, besleyeyim diye bir olanak yok yani arkadaşlar. Yavrunun bakımı, beslenmesi çok önemlidir. Kaliteli, profesyonel mamalar vardır. Vitaminli, proteinli alması lazım. İyi mama kullanılması lazım. Güneş görmesi lazım. D vitamini alması lazım. Yani yavru size kaliteli geliyordur ama bir de bunu besleme aşaması var yani. Yavruyu düzgün beslemezsen, altyapısını iyi yapamazsan, vitaminli, proteinli, D vitaminine kadar almazsa bu hayvan, dolayısıyla da gelişmez, büyümez veya büyüse eksiği olur. İşte ayaklarında, basarlarında yamulmalar olur. Boyu çıkmaz. Buna benzer şeyler olabilir yani. Bakım çok önemlidir. Daha önceki videolarımda da zaten kangal köpeğinin veya çoban veya akbaş, işte bunların bakımları hemen hemen aynıdır. Nasıl besleyeceğimizden bahsettik. Yani ona göre arkadaşlar beslerse daha memnun kalır. Köpeği daha sağlıklı olur. Yani bunlar önemli şeyler. Ciddiye alınması gereken şeylerdir. Arkadaşlar dediğim gibi elimizden geldiği kadar size video yapmaya çalışacağız. Müsait oldukça. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.